Merhaba arkadaşlar. Yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda 2.6 birinci destesiyle oynayacağım. 9. ligdeyim. Artık her kartımın 15 seviye olması lazım. Her kartımın 15 değil. O yüzden max seviyede olan destelerimle oynamaya çalışıyorum. 15 seviye olanlarla. Bakalım 2.6 ile bugün neler yaşayacağız. İlk maçımıza geçelim. J Cup geldi karşımıza. Adamın kuleleri 14 seviye. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Şöyle bir top bırakalım. Bak. İyi bari Valkyrie ittirmiş olduk. Adam güzel başladı. Demek ki o seviyelerle bu şekilde buralara gelmiş. Ya şu gelmesin diyecektim ya. Şöyle bir çekelim. Bir buz ruhu atsak. Bir silahşör atsak. Sonra bir topla çeksek. Tamam hallettik ya. Bir de buz golemine gerek var mı? Yok. Tamam. Vurma lan. Tamam binici de yaşıyor. Binici diyorum. Silahşör de yaşıyor. Ulan o olmasın işte ya. Her şey okeyim de. Silahşör bir tane de tomruk atalım şunlara. Onun özelliği daha dolma. O nasıl ölmedi lan? Ha tamam. Şimdi evrimli silahşör döndü. Kraliçeye saklamak istiyorum da kraliçesine döndürmesi için 3 kart daha atması lazım şu an. O yüzden evrimli silahşör ona kullanamayabilirim. Ne attı o? Güzel. Sağdan bir binici atalım ya. Tamam vur sen onlarla. Pekka mı atacaksın sağdan? Bir tane daha vur lan. Tamam güzel. Ya şuna silahşör atmak zorundayım ya. Evrimli şeylerin atışlarını sakladık en azından. Saklayamamışız ama. Neyse. Bu deste sıkıntı. Ama 2x'e 3x'e kalabilirsek sürekli binici spamlayarak alırım ben bunu. Zaten binici ile silahşörü döndürdüğümüz sürece rahatız bu destede. Tam bir buz ruhu. Böyle bir top bırakalım. Sonra tekrar silahşör. Topa vurmaması. Ulan adam iskeletlere şey ata ata iyi vurdu ha. Tamam ona bir şey atmaya gerek yok. Hemen sağdan bir binici. Hatta buz ruhu da atacağım. Oh tamam onu da oradan çıkardı. Buna güveniyormuş da çıkarmış. Adam boşuna çıkarmamış. Güzel binici vurdurdu. Şöyle ortaya doğru bir buz golem atalım. Onun özellik basacağı belliydi zaten. Şöyle bir iskelet. Bir top. Bir buz ruhu. Yarasalar vursun, yapacak bir şey yok. Şöyle buz golem atalım. Top yaşasın biraz daha. Bir binici.
Ne yapacaksın binici? Şunu iskeletlerle çekmemize gerek kalmadı gerçi. Tamam, sağdan bir buz ruhu bırakalım. Solda bir şey gerek yok. İşte şimdi geliyor. Bir alev topu atsak. Gel bakalım. Tamam, o güzel oldu. Bir top. Şu iskeletlere vursun. Bir buz ruhu. Buz ruhuna vur. Tamam, iyi durumdayız ya bence. Hemen bir binici. Şuraya bir tomruk atalım. Bir buz golemi. Güzel. Şu iskeletleri atmak lazım. Yarasalar niye o kadar çok orada oldu? Oldu. Konuşamıyorum yine. Ya ben bait ya da 2.6 oynarken bu halde oluyorum ya. Bir binici atalım. Tabii bir tomruk. Binici vurur musun lan bir kere? Vuramadı. Canın sağ olsun. Şöyle bir top bırakacağım. Sonra bir buz golemi, bir buz ruhu. Tamam, şuradan bir tomruk. Sonra ooo, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Şunun hiç vurmaması lazım. Bir buz ruhu atalım şuradan. Hemen saldırmam lazım. Bir alev topu atalım. İkinci alev topuna gidiyoruz. Bunu baştan döndürmem lazım. Tamam, hemen döndürürüz ya. Şuna bir binici atalım. Bir top bırakalım. Alev topu döneceğim mi? Vurma lan! Ya! Yine alev topum havada kaldı ya. Thor geldi karşımıza. Umarım Thor'un genel tavrı gibi düşünmeden gücünü kullanarak saldırıyordur. Öyle olursa rahat ederiz. Buzruğu bırakalım. Ne oynuyorsun lan? KD mi oynuyorsun? Ona buz golemi bırakalım ya. Sağdan bir binici. Silahşör Valkyrie de bayağı eritecek. Kasırgan mı var? <laughs> Geldi iki gözümün çiçeği. Tamam bak, Mega'yı anladım da. Mega'nın yanında olan bu fişekçi şeyi niye o kadar çok türedi? Anne kuleyi açtırdık açtırmasına da. Lan! Bak gitti o, bir de ona vuracaktı ha. Tamam, bir buz golem bırakalım ona. Atladıktan sonra bir binici bırakacağım. Atla artık. Tamam. Ona... Lan koskoca buz golemi bir hayduta yetmiyor mu? Yazıklar olsun. Binici bir tane vur lan oraya. Keşke araya top atsaydım. Atalım şimdiden ya. Tamam, bir top. Bir buz golemi. Patlayınca iskeletleri de öldürsün.
Hiç hoş olmadı. Önce buz ruhuyla çekelim şunu. Sonra bir iskeletlerle çekelim. Bir binici mecbur atacağım. Defansif binici kullanıyorum, lanet olsun. Tamam, kraliyet hayaletiyle birlikte bir tomruk atalım şuna. Bu arada öndeyiz. Şaşırtıcı ama öndeyiz. Bir buz golemi. Lan niye dönmedin? Neyse, ana kulemiz açık bari. Onun dönmesi gerekmiyor muydu? Geliyor geliyor. Arka arkaya diyecek şimdi her şey. Neyi var neyi yok. Top bırakalım şimdi. Bir tomruk. Bir atlama kule. Ya ben fişekçi öldürelim bari. Fişekçi ölmedi. Zeki fişekçiymiş. Megan ne ara döndü senin kardeşim? He? Silahşör. Bir buz golemi. Böyle bir iskelet bıraksak. Bir de buz ruhu bıraksak. Tomruğumu çıkartamıyorum. Bir tomruk. Bir buz golemi daha bırakacağım mecbur. Bak hayalete bak, hayalete. Allah'ın belası bak. Abi şu silahşörün gerçekten... Bak bir de vuracaksın mı? Heh. Tomruktan tek yemesi lazım. Öbür türlüsü gerçekten çok adaletsiz. Şöyle bir top bırakalım. Önce bir iskeletlere vur. Topu korumam lazım. Keşke her savunmayı böyle yapabilseydik de şu an bu durumda olmasaydık. Megası döndü yine demonun. Bir tane daha vur lan. Tamam. Şöyle bir buz golemi, silahşör, iskeletler. Şöyle bir de top bıraksak. Fişekçi öldürmek istiyorum. Hatta fıçıya da vurduk. Güzel. Şöyle bir de tomruk atsak. Ulan. Tamam, güzel. İskelet bırakalım. O da ölecek zaten. Hemen bir binici. Bir buz ruhu. Ya şu Mega'nın sıçratma gücü gerçekten gereksiz fazla ya. Ya şöyle atla. Allah'ın ayısı gel. Bir buz ruhu atalım. Bir silahşör daha. 45 saniye kaldı. Benim artık hasar vermem lazım. Şöyle bir tomruk.
Şuna hemen buz golemi. Odaklanma! Tamam, bir binici. Bir buz ruhu. Daha bir silahşör daha. Ben silahşörleri biriktiriyorum da ne olacak ki? Adam bir mega atacak, hepsini öldürecek zaten. Heh. 22 saniye kaldı. Hadi lan. Silahşörleri çok güzel yığdık. Hemen bir binici. Şu an elinde şey de yok. Güzel. Güzel güzel güzel, aldık maçı. Böyle adamı yıkarlar diyelim. Videodayız. Türk geldi. Bol şans diyelim. Oynayalım ya. Ha, bol şans dedim. Niye hiç umursamadın ki? Biz de arkadan bir silahşör bırakalım. Ne yapıyorsun? İskeletlere bir vur. Sonra buz golemi. Tamam, sen de şöyle bir gel. Sonra topa doğru çekeriz. Tabii de tohumluk atsak. İskelet. Tamam, güzel hallettik bence. Lan vuracak sandım kuleye ha. Bu ayıptır ama. Şöyle bir gelin. Sonra şöyle bir gelin. Sonra şöyle bir gelin. Bravo. Bunun iksiri yoktur. Hemen bir binici bırakalım. Güzel yakaladık. Şeyi çok fevri kullandı. Hem elit barbarlar attı. Üstüne topum. Gerçi topu o zaman atmamıştın herhalde. Dondurma kullandı. O biraz sıkıntı yarattı onu. Oraya alev topuyla alabiliyoruz, evet. 15 seviye alev topu 300 mü vuruyor ya? Daha çok değil miydi? Bu da mı nerf yemişti? Şöyle buz golemi bıraksam oraya. Oynayıp oynamadan anlamaya çalışıyorum. Destesi tehlikeli. Tamam, oynamıyor ya. Görmüyor ama iyi oynuyor diyelim. İskeletler bırakacağım. Binici çevirmeye çalışıyorum. Bir buz ruhu. Gerçi 1x'teyiz. Biniciyi nasıl çevireceğim? Tamam, buraları kesmeyeceğim yine de. Her zamanki gibi. Zaten maç bitti. Belki de internete gitmiştir ya. Bırakacağını pek sanmıyorum. Destesinin ne yapacağı belli olmaz çünkü. Vasem geldi karşımıza. Güzel. İksir. İksir diyorum ya. İskeletler elimizde. İksirle başlamayı seviyorum. Buz golemi de bırakalım. Bait mi oynuyorsun lan? Lan ben binici ile bait'e karşı oynayamıyorum ki.
Güzel. Buz golemi orayı kurtaracak mı? Kurtardı. Tamam, güzel. Hemen bir domuz binicisi artı buz ruhu yapalım. Güçlü madencini nasıl her türlü tutarız? Binici iki kere vurur. Güzel. Sağdan bir silahşör. Da şöyle ortaya doğru atalım buz goleminde. Top bırakalım şu duvar yıkıcılara. Şuna bir iskelet. Şuna karşı tomruğumuz var. Şuna karşı da bazen tomruğu kaçırıyorum. Kule gidiyor ondan sonra. Bu adam muhafızlar oynuyor olması lazım diyecektim ki söylememe fırsat vermedi. Şunları ortaya bir çekelim. Sonra ortaya bir top. Ama duvar yıkıcılar da gelecek. O biraz sıkıntı. Şu tarafa bir tomruk atalım. Buz golemi atsak en azından bir tanesini durdurur muyuz? Tamam, güzel. Sağdan dedik, soldan dedik ama yapacak bir şey yok. Şimdi direkt binici atsam mı? Aslında bunun ikisinin az olduğunu düşünüyorum. Atalım. Evrimin topumuz var. Herhalde bir şekilde kurtarırız. Binici bir tane daha vur. Vuramadı. Olsun. Şöyle bir buz golemi atalım. İskeletler. Şuna tomruğu zamanında. Şuna karşı kaçırmaktan o kadar korkuyorum ki. Tamam, onu kolay tutuyoruz zaten. Hemen bir binici daha. Bu arada adam öne geçmiş. 2x geldi, sıçtık. Şunların canını bir azaltmamız lazım da diğerleri önde kaldı. Şöyle bıraktım. Buz golemi de bırakacağım. Böyle bir tomruk atalım. Ve iskeletler, bir buz ruhu. Fişekçinin de mi var? Ya her şu itin çocuğu gelene kadar okeydim ya. Valla. Fişekçiden nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum ben. Şöyle bir tomruk atalım. Hemen bir binici. Hatta buz ruhu da atacağım. Binici bir tane vurur musun lan? Aslanım benim be. Soldan bir silahşör. Böyle ortaya bir buz golemi. Bir top. Tomruk atmak zorundayım. Okları niye attın ki? Lan! Onlar nasıl o kadar çok birikti? Hemen şöyle bir buz golemi. Tamam, bunu bu sefer mecbur böyle savunacağız. Savunamadık gerçi de. Bu adam neredeyse eşitiz ya. Hemen binici bırakacağım. Böyle bir tomruk. Bir ok, iskeletler. Çok kötü. Şöyle bir buz golemi. Ortaya bir top. Bir buz ruhu. Şuraya bir tomruk. Bak oradan vurdu. Bir buz golemi daha. Ben niye silahşörü böyle saçma sapan kullanıyorum? Benim silahşörü ortaya koymam lazım. Bir buz ruhu. Tamam, hemen bir binici. O orayı alamaz.
Abi adamın hızlı destesi ya. Lan ben salak gibi niye kullandım onu? Tamam gelin şöyle. Lan ben silahşör bırakacaktım oraya. Ya şuraya kadar güzel oynamıştım ya. Hadi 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 patla artık patla artık patla artık. Tamam. Şöyle bir buz golemi bırakalım. Da bir top. Lan senin ne kadar çok iksirin var lan. Ortaya bir silahşör. Bir buz golemi. Şu şey vurursa bittik zaten. Oklarla alacak adam oraya. Hemen bir binici bırakalım. Tomruk. Bir buz ruhu. Silahşör korumam lazım. Şöyle bir top. Ortada bir silahşör. Hemen bir binici daha. Üstüne tomruk. Tomruk. Hadi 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 hadi. Bir buz golemi. Aldık mı lan? Ulan helal olsun be. O iyi oyunu diyelim. O hatayı yapınca maç gitti dedim ama. Yine heyecan yaptım. Bak 2.6 oynuyorum yine kalbim hızlandı. Son zaferimizin hatırına şuradan iki tane küp açacağım. Soldan başlayalım bu sefer. Ya bak tek yıldızın artık tadı kaçtı ya. İki tane destansı. Bak bundan bir 3 yıldız bekliyorum. Tahmin dediğim güzel bir emoji bekliyorum. Hadi bakayım. 3 yıldız güzel. Altın iyidir. Destemiz bu şekildeydi. Klasik 2.6 binici destesi. Bu metada zor. Tavsiye etmiyorum. Max'la oynanabilir tabii. Seviyorsanız, çok iyiyseniz oynanabilir ama zorluyor bayağı. Eşleşmeleri kötü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.